Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars kutu, kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Ee, bu videoların serisine bir isim buldum. Bunu size sormak istiyorum. Ee, Emeğim Var serisi yapalım mı? Bu Brawl Stars videosu bu şekilde devam etsin mi? Ben bunların hepsini kendim kasıyorum. Bir günümü alıyor ya da almıyor. Ben bunları kendim kasıyorum. Bakın burada otuz küsür tane, otuz bir tane kutu var burada. Bunların hepsini açacağız şimdi. Hız kesmeden önce önce kupa yoluna girelim. Alamıyoruz değil mi buradan? O zaman Brawl Pass'ten devam edelim. İlk kutumuz gelsin bakalım. İlk kutumuzdan karakter. Poco'yu çıkardık. Güzel. İlk kutudan karakter çok güzel oldu. Savaş kutusu açalım. Şöyle bir çık yapalım. Şöyle bekletelim. Çıkmadı. E, şurada bir şey göstermek istiyorum. E, görmüş olduğunuz gibi üç dört karakter vardı. Poco'yu çıkardık. Hadi hızlıca devam edelim. Zaten savaş kutularından şansım yaver gitmedi zaten hiçbir zaman. Bekletelim. Diğer videoda beklettiğimizde şey çıkarmıştık. dört karakter çıkarmıştık mega kutuda. Savaş kutusunu açacağım. Beklesin. Cihaz niye karakter vermiyor ya? Şöyle bir sona gidelim. Şöyle bir geri gelelim. Ortaya gelelim. Savaş kutusu açalım. Olmadı. Geri gelelim. Çıkalım. Buraya girelim. Çıkalım. Gelelim. Basalım. İki ya iki yazdı ve karakter çıktı. Güzel. Barley çıktı. İkinci karakterimiz. Mega kutu. Evet, geliyor. Ne yazacak? Ne? dört. Küfür ediyor oyun bize. Resmen oyun bize küfür etti şu an. Şuradan devam edelim bari. Barley'e çok çıkar. Nita'ya basalım. Dur bir saniye. Şurayı bitirelim hemen. Hemen üçüncü karakterimiz Jessie de gelsin. Arkadaşlar bir konuya daha değinmek istiyorum. Ee, panelden baktığımda e, videoyu izleyen çok kişi var ama abone olmayan kişi sayısı yüzde doksanın üstünde. Lütfen bu sayıyı düşürebilirsek iyi olur. Güzel olur. Hem sizin gibi insanlara daha çabuk ulaşmış oluruz. seksen dört yazdı, üç yazdı. Evet arkadaşlar, şey şaşırtmıyor bizi. Bunu açmak istiyorum. Bu Supercell şaşırtmıyor bizi.
Bunu alalım. Kim alalım bunda? Barley alalım. Son on sekiz tane kutumuz kalmış. İkisi mega kutu herhalde. Aynen. İkisi mega kutu. Darly çıktı. Dördüncü karakter. Çok güzel. Hemen savaş kutularını bir bitirelim şöyle. Hızlı açmıştım. O zaman çıkmıştı. Şu an vermiyor. Şu an şaşırmadık. Az önce ne oldu? Kastı mı? Ne oldu ya? Bir savaş kutusundan çıkaramadım ya. Başka çıkardık hep. Hemen şöyle geri gelelim. Bismillah diyelim ve dokunalım. Yanmadı. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık karakterler dolanalım bari. Oyunun kafasını karıştıralım. Ve dolaşalım. Eve'yi sevmediydik. Fang'ı hiç oynamadım. Deneyebilirim ama şimdi sizlerle birlikte. Ha, yakın karakter. bin dört yüz vuruyor. Ultisi nasıl ki? Ne yapıyor ultisiyle? Bir şey falan atıyor herhalde. He. Sekiyor. Düşmandan sekiyor. Güzel. Fena değil. Şöyle, ama alan hasarı vurmuyor ama. Mesela şunu atlayacağım. Oraya sekti. Maksimum dört kişiye sekebiliyor. Bakın. bir, iki etrafı. Evet arkadaşlar, çıkalım şimdi buradan. Evet oyun. Bize karakter vereceksin değil mi şimdi? Ha? Hadi. Karıştıramamışız. Şöyle bir gidelim sona. Başa. Sonra ortaya. Geçelim. Boğa'ya dokunalım. Tike dokunalım. Deneme. sekiz bite dokunalım. Emze dokunalım. Sonra gidelim. Stu'ya dokunalım. Geri gelelim. Bunu çevirelim. Buraya basalım. Sonra bekletelim. Bismillah diyelim ve basalım. Ve çıktı. Ne çıktı acaba merak ediyorum. Rosa çıktı. Tamam, güzel. Beşinci karakterimiz de herhalde. Evet arkadaşlar, e, başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız onları yorumlara yazıp belirtebilirsiniz. Beklesin. Belki bir daha dokuz yazar.
Bekletmeye de gerek yok yani. beş yazdı. Niye çıkmıyor? Oyunun bana son mega kutuyu verdim diye herhalde. Şimdi veresi yok. Ben öyle anlıyorum. elli verelim Rosa'ya. Ne kadar da gitmişiz ha. Yazdı. Bakalım markette alınacak bir şey var mı? Yeni bir şey gelmiş. Kostüm gelmiş. Onu boş ver. Aslında Pandita Nita olabilir aslında da. Hmm. Alalım şu rozeti. Poco. Taşa bir kutu açalım. Çıkmadı. Dolandırıldık. Bana yeni geldi. Ha. Şu teklif geldi yeni. Meg. Sport, Sinek, Edgar, Rico. Aslında güzelmiş. altı tane kutumuz kalmış. altı kutudan bir iki karakter çıkar herhalde ya. Çıkabilir. Çıkmadı. Jeton katlayıcı. Bu arada büyük kutularda otuz T L'nin ya da kırk T L'nin altında para yazıyorsa çıkma ihtimali yükseliyor. Yani kesin çıkar demiyorum ama bir şey çıkıyor. Son dört kutu, bir mega kutu. Evet. Çıkalım. Sonra gidelim. Kime dokunmuştuk biz? Boğa'ya dokunduk. Sonra tike dokunduk. sekiz bit. Ems. Sutu. İleri git. Başa gel. Çık. Başa git. Sonra sona git. Buraya gel. Çık. Bunu çevir. Aç. Karakter. Çıkmadı. Evet, olsun. Bir totemi daha yedik ama. Bakalım. Tam dokun çıktı dediği anda bastım. yüz on sekiz yazdı. Aa, böyle yüz on sekiz falan yazıp da verebiliyor yani. Diğer büyük kutumuzu açalım. Haydi bakalım. iki yazdı. Son mega kutumuz. Aslında şu üçünü de alsam iyi olurmuş ha. Dördünü. Bekle lan sen. Evet arkadaşlar, yorumlara kalp malp bir şeyler yazın. Son mega kutudan dokuz çıkartıyoruz.
Susuyorum buna karşı. beş karakter çıkardık. Hemen yükseltelim karakterlerimizi. üç kalmış ya orada. Şuradan şunları yükseltebiliyoruz mu ya? yedi. Bu yükselir. Bir seviye. Ha, bunu üç veriyormuş. Bu da yükselir sekize. Şuradan. Aslında var ya, çok yanlış yaptık aslında. El Primo'yu da alacaktık oradan. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olabilirsiniz. O yüzde doksanın üstünde bayağı bir çok fazla kişi abone olmadan izliyor. Onu bir düşürürse kanalımıza abone olursanız sizin gibi daha fazla insanlara daha çabuk ulaşmamıza yardımcı olursunuz. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.